Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Altımızda mükemmel bir E92 M3 modu var. Dağları inleteceğiz. Çok güzel bir şekilde dağları inleteceğiz bugün sizlerle birlikte. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız şimdi videomuza geçelim dostlar. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi. Abi bak araba da şey hoş bulduk diyor.
Hoş bulduk bu diyor. Ay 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 ay. Kaputları açıyorsunuz ha. Makineler fena dostlar. Şöyle motorunu bir gösterelim. Bu kimin? Fatih'in motoru bak mesela. Oğlum fena bir şey. Bir gaz ver baba. Ciğerden geliyor o. Ciğer sesi bu. Çok güzel ya. Araba çok güzel olmuş dostlar. Nizar Razok'un araba. Biliyorsunuzdur zaten kendisini. M4'ün de yapımcısıydı aynı zamanda. Şimdi şöyle bir E92 buluşması tarzında güzel bir video yapacağız. Şimdi beyler hadi sizin bir çıkışları çekelim o zaman ha. Geçin bakalım baba. Bir çekelim sizi ya. Geç baba sen. Gel baba gel. Şöyle bir çekelim. Heh. Vay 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 Fatih'e bak. Berke geliyor. Ey maşallah. Ey maşallah. Herkes bugün formunda. Murat'ın rengi bu arada favorim. İnşallah nazar değmez. Güzel gitti tamam. <laughs> Gel baba. Emir geliyor şimdi. Bizim arabada bak. Bizim bebek de şurada. Bizimkisi Şirin baba. Emir'in rengi de güzel. Sesler falan muazzam. Emir de güzel bir çıkış yaptı. Şimdi Caner geliyor bizim transitçi.
Evet tabi. Renkler aynı tabi.
Aynen biz ikimiz Şirin baba olduk bugün. Ya yan bak kardeşim. Yan geçiyor görüyor musun?
Önemli.
Ver baba sinyali. Heh yapıştır. <laughs> Caner çok iyi çıktı. Evet. Şimdi biz de şöyle bir çıkışımızı yapalım. Benim araba şey. Baba ne yapıyorsunuz burada ya? Devam edin.
Işıkları bekliyor.
Ne ışığı be kardeşim, illegaliz biz, devam. İllegal yaşayın bu hayatı. Heh. Benim araba dostlar şey versiyon. DKG versiyon. Bazılarında manuel var. Bazılarında şey normal benimkisi gibi DKG var. Ses muazzam. Murat çok güzel bir örnek verdi. Tam ses derken. Baksanıza. Oha. <laughs> Emir'le ikimiz de bir anda şey yaptık.
Ses harbiden güzel ya.
Kanka ses Assetto yapılmış en iyi seslerden yani.
Keskin bura.
Şöyle bir de E60'ı da şöyle.
Ya bir de bir E60'a yapsalar şöyle güzel bir.
Çıtırından ses yapalım.
Hani bu bildiğiniz çünkü E92 M3 sesi olmuş. Keşke bir de bir E60'a gelse ya.
Baksanıza. Muazzam bir şey ya.
Ama senin o çektiğin E60 güzeldi ya. Emre Emir'in mi ne vardı ya?
Kanka o yapmış da çok güzel. Onların da ellerine sağlık bu arada. Yani kanka o yapmış da çok güzel. İşte ses eksik kanka, ses eksik. Yani şu bundaki gibi bir ses yapsalar var ya ona da. Muazzam olacak ama işte yapmıyorlar.
Mesela dizel araba yapıyorsun. Ama dizel ses yok böyle çok adam akıllı. Hepsinin aynı ses gidiyor.
İşte o sıkıntı oluyor. Ses olayı çok önemli. Yabancılar da o işi çok iyi biliyor aslında.
Bak bir araba kötü olsa bile hani sesi, datası falan gösterir kendini.
Viraj biraz keskin.
Aynen aynen.
Zaten eskisi gibi değil ya. Çoğu modu artık satıyorlar falan böyle.
Evet, çoğu mod artık zaten satılıyor. İşte ne bileyim. Ses modları bile satılıyor artık.
Bir tane E60 sesi vardı, o bile satılıyordu ya. İlk bulduğumuz var ya.
Evet. O C63 AMG'nin sesini satıyorlardı mesela. Oğlum çok güzel görüntü var lan şu an.
C63 demiş.
<laughs>
C63 demişken bir ananı avradı siktir.
Ney?
<laughs>
<laughs>
Yok bir şey, yok bir şey.
Çok güzel görüntü var şu an bu arada. Oğlum şu görüntünün güzelliğine bak. Beyler şelalede duracağız, unutmayın.
Benim bak oldu.
Duracak mıyız ya? Devam edelim.
Edelim mi diyorsun? O zaman bir dahaki gelişimizde uğrarız şelaleye ya.
Ha, aynen. Şimdi devam.
Burada dostlar map'te muazzam bir şelale var.
Benim lastik basıncı uyarısı geldi bile.
Benim daha gelmedi ya. Bu sefer araba iyi dayanıyor. Vallahi akşama ettik burada gazlarken.
Sen lastikleri değiştirmeyi unuttun galiba.
Ha?
Sen lastikleri değiştirdin mi?
Yok ya, ben değiştirmedim de.
Ben değiştirdim.
Emir değiştirmiş. Anlamadım.
Ona rağmen yanıyor yani.
Sen burnout falan yaptıysan ondandır.
Yok vallahi hiç yapma.
Yapmışsındır ya. <laughs> Allah'ım.
Ya da bitik lastik mi tak?
Allah.
Aha Emir bir gitti.
Eyvah eyvah ya.
Caner de şöyle bir elveda dedi. Biz şöyle bir yan yan geçelim onları.
Yo yo yo.
Bak Fatih yakmış dörtleri. Bizim spek gidecek şimdi. Sen nesin be? Tünelde bu arada yankı var. Map çok güzel dostlar. Map bir tık bana Forza'yı andırıyor. Şey olarak, grafik olarak. Grafikleri güzel yani map'in.
Senin grafikler de güzel.
Aynen, bu yeni grafikler güzel. Bu grafikleri dostlar bu arada katıldan üye olanlara veriyorum, bilginiz olsun. Onu da söyleyelim videodayken.
O bir ara popülerdi var ya şu katıl muhabbeti de şu an son zamanlarda düştü galiba şey değil.
Aynen aynen, biraz düştü tabi.
Net şey yapmıyor öyle hani katıl butonu var falan.
Şimdi şey, her ne kadar da olsa şeyden alınmış bir özellik sonuçta. Twitch'ten. Ondan. Kendi özel değil yani sonuçta.
Twitch'te de abonelik 10 lira olmuş.
Aynen, o düştü. Dostlar bu arada yakında Twitch'te belki yayın yapabiliriz.
Türkiye özel gelmiş.
Bilginiz olsun. İnterneti değiştirdik biliyorsunuz. O yüzden öyle bir düşüncem var, haberiniz olsun yani. Onu da söyleyeyim bu videoda da. İlk defa söylüyoruz galiba. Of Murat çok tatlı gidiyordum be kanka ya.
Tek dur.
Ver şimdi burada. Onu bir telafi et. Ha şöyle, ha şöyle.
Ama Fatih.
Ver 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 ver. Ver yansın babalık.
Yayında bir aset tutarım.
Emir bana da geçti sene.
Yayında Assetto Sticker Driving. Aynen. O tarz bir şeyler yapacağız büyük ihtimalle dostlar, haberiniz olsun sizin de.
En güzel viraja geldik.
En güzel viraja geldik be. Beyler burayı bir yapıştırın. Bu viraj çok iyi abi ya. Baksana aynayı gör, aynayı gör. Muazzam bir viraj. Abi şu ya inanılmaz bir gaza getiriyor araba sizi oynarken. Öyle söyleyeyim size.
Yavaş. İnişe geldik.
Üf üf.
Mi? Yok lan gelmedik.
Yo, inişe daha gelmedik.
Orada var biraz daha.
İniş dostlar map'te biraz sıkıntılı. Yani sıkıntılı da değil de bence hoşuma gitmiyor. Ben zaten genelde inişleri sevmiyorum. Tırmanışlar daha güzel oluyor bence. Görüntünün güzelliğine bakar mısın peki? 4 tane E92.
Olaya bağlı.
Caner nerede?
Sesini çıkar. Oğlum ben yokmuşum tamam.
Evet inişe geldik.
Burası keskin kanka bak. İnişe geldik yine.
Çok keskin. Ondan sonraki.
Ya abi arabada şey, en güzel şeylerden bir tanesi şey bu arada.
Harbi keskinmiş.
Bu DKG şanzımanlı olan da. Birinci vitestesin. Gaza dip gaz oturuyorsun. İkiye bir çekiyorsun. Arkası geliyor. Çok keyifli o. Caner'i izliyoruz. Üf, üf, üf.
Şşş,
Hadi. Şuradan.
Ya gelişimizde yaparız ha.
Allah.
Aman aman aman.
Ya bu iniş sakat. Bir de sekiyor dostlar burada. Birinci viteste gidiyorum zaten, görüyorsunuz. Çünkü yoksa çok sakata geliyorsunuz. Çatırtıları patırtıları duyuyorsunuzdur. Muazzam bir şey. Uy Murat.
Aa.
Çok güzeldi biliyor musun da çok açığa geldim.
Aynen. Spor.
Bariyerin tozunu aldım be.
Aha ben de çok açığa geldim. Topladı topladı.
Uhuhu.
Çok ucuz yırttık bu arada orada.
İniş yavaştan bitti gibi.
<laughs> Herkes şu an bir konsantre oldu bak.
Oğlum arkada Caner'i göreceksiniz var ya.
<laughs> Abi.
Ben tek başıma güzel yanlıyorum yani.
Hayır, dikkat dikkat dikkat.
Adam bir şiir yazdı arkada.
Burası sakat, burası sakat. Sekiyor. Of.
Ben toplu olunca heyecanlanıyorum. Ben bu biraz yanlış oldu ama yani.
Ses muazzam tünel. <laughs> Kanka biraz
Biraz.
ucunda. Araba yürüyor bu arada, gerçekçi ya.
Abo abo.
Can abi ortadaki.
Sisli viraj bu ne ya?
Ben onu basıyorum da böyle vi vi diye ses geliyor.
Emir çok güzel girdi kanka buraya.
Aynen. Çok keskin. Allah. Tamam.
Aldık aldık.
Burası çok keskin.
Benim fanlar çalışmaya başladı direksiyonda.
Ah ustam T300 RS.
T300 RS.
Kendi yanlıyor kardeşim.
<laughs> Vallahi kanka bir kamerayı izle. Harbiden kendi anlıyor mu bak bakalım. <laughs>
Oo, beni çok fena fırlattı direksiyon.
G29 var kardeşim.
G29.
Uy. Oo.
Bir koydu bana, direkt uçtum bariyere.
Oh. Abi şu birden ikiye atınca var ya, arabanın agresifleşmesi muazzam bir olay.
2-3'te de oluyor. Çok güzel.
2-3'te doluyor mu?
Oluyor oluyor.
<laughs> Uy.
360. Oğlum öyle atıyor işte 360.
Açının güzelliğine bak.
Aman aman.
La la la.
Oo.
O da çok fena.
Allah,
Olmadı 360.
Murat'a bir koyduk.
Herkes orada pat.
Vallahi. Çocuk eyledi.
Oğlum fanlar çalışıyor harbiden şu an. Lan lan lan. Allah.
Lastiğim diye bir şey yok şu anda gidiyorum.
Ama tünelde ses yapalım diye dedim.
Tünelde bir ses.
Ses ses. Lastikler dostlar perte çıktı.
Kabaklaştı.
Vallahi. Bir.
Uy.
Of İlker abi <laughs> çektim abi.
Var ya ikimiz.
<laughs>
Fatih'i vurmayayım. Tamam vurmadım.
Of açının belini kırdım yine.
Allah ben de tam kırıyordum, biri beni kırdı.
Aa ne yapayım ya. <laughs> Beni de biri kırdı valla.
Oğlum açıyı bozma, açıyı bozma.
Belki araba gidiyor.
<laughs> Amcaoğlu amcaoğlu amcaoğlu.
Belki araba.
Berke tampon gibi.
Aa bitti lan map. Direkt soldan girelim mi? Dur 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 dur. Geç söyledim biraz.
Durmuyor.
Sola girin baba. Şurada bitirelim. Başladığımız yerde. Lastikler yalnız ne bir şey olmuş biliyor musun? Fena geliyor arka. Oh, araba çok yordu be. Dostlar videomuzun da sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzdan video için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.